Merhaba Feyza, nasılsın?
Merhaba, iyiyim.
Neler yaptın hafta sonu?
Parka gittim.
Aa, ne güzel. Neler yaptın parkta?
Oyun oynadım.
Aa,
Salıncakla sallandım.
oo, çok güzel. Başka neler yaptın?
Kaydıraktan kaydım.
Evet, kiminle beraber gittin parka?
Annemle.
Aa, çok güzel. Feyza, bazen parkta tanımadığımız insanlar bize yaklaşabilir. Bize şeker, çikolata verebilir, saçımızı okşamak isteyebilir veya bize para vermek isteyebilir. Böyle bir durumla karşılaştığında tanımadığın kişinin sana verdiği şeyi reddediyorsun ve annene durumu bildiriyorsun. Tamam mı?
Tamam.
Feyza, şimdi sana bir video izleteceğim.
Merhaba, sen ne şeker bir kızsın. Bak sana çikolata aldım.
Hayır, seni tanımıyorum, alamam.
Olsun, ne olacak ki?
Annem yabancılardan bir şey almama izin vermiyor.
Bir şey olmaz ya.
Anne!
Şimdi kendime videoda ne oldu diye soruyorum. Videoda ne oldu? Kız kendi başına sallanırken yanına tanımadığı biri geldi ve ona çikolata vermeyi teklif etti. Burada iki seçeneğim var. Ya çikolatayı alıp yiyebilirim ya da çikolatayı reddedip annemin yanına gidebilirim ve durumu anneme bahsederim. Hangisini yapmalıyım? Burada doğru olan çikolatayı reddedip annemin yanına gitmem. Ben olsaydım öyle yapardım. Tanımadığım birinden bir şey almadım ve annemin yanına gittiğim için güvende hissederdim. Şimdi Feyza, videoyu tekrar izleyeceğiz.
Merhaba, sen ne şeker bir kızsın. Bak sana çikolata aldım.
Hayır, seni tanımıyorum, alamam.
Olsun, ne olacak ki?
Annem yabancılardan bir şey almama izin vermiyor.
Bir şey olmaz ya.
Anne!
Feyza, videoda ne oldu?
Kız salıncakta sallanırken yabancı biri geldi ve çikolata vermek istedi.
Evet, doğru, harikasın. Kız ne yapabilirdi?
Çikolatayı alıp yiyebilirdi ya da reddedip annesinin yanına koşabilirdi.
Evet. Sen olsaydın ne yapardın?
Ben çikolatayı almazdım ve annemin yanına giderdim.
Süpersin, çak. En son nasıl hissederdin?
Yabancı birinden çikolata almadığım için kendimi güvende hissederdim ve mutlu olurdum.
Evet, doğru, harikasın.
Çocuk gelmiş ağlayacak. Ben
Aynen, oradan aşağı tam. Daha çok az.
Ya benim ağırlığımla
Oo, merhaba canım, sen ne kadar tatlı bir çocuksun böyle.
Zülal çikolatasını yememek için kendini çok zor tuttu. Şu anda yiyor.
Ben konuşamıyorum.
Sonra ne oldu? Ay, yapamıyorum kanka ben.
Yapıyorsun.
Alır yerdi. Bir de.